Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer daha fazla video görmek istiyorsanız ve gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Geleceğe dair umudunuz var mı?
Bundan 20 yıl önce zaten benim bu cevabım
AK Parti'den önce mi demek istiyorsun?
kesinlikle. Artık yeter yani. Yeter artık. Bu insanların gitme zamanı geldi. O toz pembe hayaller bitti artık. İnsanların uyandığını görmek bir nebze olsun geleceği görme anlamında biraz o mum ışığını biraz yansıtıyor. Ama şu an mevcut durum gerçekten çok ciddi ve çok kötü bir tablo. Yani üçüncü dünya ülkesi bile değiliz artık. Paranın bir değeri yok. İnsanların bir değeri yok. Değerin bile bir değeri yok. Bu insanların artık zamanın geldiğini düşünüyorum. Yapılan torpiller, kayırmalar üst düzeyde. Yani durum gerçekten çok ciddi ve artık bu insanların gitmesin zamanı geldi. Bu da şey olur. Onların kaba güçle yaptığını biz yine aynı şekilde sandıkta elimizden geleni yine yapacağız.
Yok valla abi.
Niye yok?
Okul olsun abi, sıkıntılarımız var yani. Öyle işte ondan.
Canın sıkkın sanki biraz. Bir şey canını sıkkın.
Spora gidecektim ondan abi.
Hı hı. 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Abi batmış bir şekilde göreceğim yani. %100 yani batmış bir şekilde.
Neden? 2023'te ne olacak?
Şimdiden abi bence 2023'te abi insanlar tam böyle çığırından çıkacak.
Hı hı.
Belli zaten abi, Z kuşağı olsun.
Ne olursa ülke daha iyi hale gelir.
Ben mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan gitsin mesela.
Hı hı.
Gitsin ülke işte gençlere yönelik bir başkan gelsin. Ondan sonra aynen hocam.
Gençleri anlayan biri gelsin.
Yok. Ne geleceğe dair umudum? Mesela ne olabilir ki benim umudum?
Niye yok?
Ya bu krizde, bu ekonomide mesela ne? Ben bugün inşaatta çalışıyorum 100 milyon. 100 TL ile neyin geleceğini kuracağım ki kendime? Bir fabrika mı var gireyim çalışayım? Ya yok yani, Türkiye'de ekonomi yok bir kere yani.
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
<laughs> İflasta görüyorum Allah'ın izniyle. Yani bakacağız inşallah.
Düzelmez mi 2023'ten sonra bir şey?
2023'ten sonra daha beter olacağımızı düşünüyorum. Hatta o zaman belki göremeyiz bu ülkece.
Mesela niye beter olacak?
Ne? Ya şimdi baktığı zaman ne ekonomi var? Bak.
Gel.
Gel.
Gel konuş.
<laughs> Başla. Yani dediği gibi yani artık bir şeylerin değişmesi lazım bu ülkede yani. Artık gerçekten iş ciddiye gidiyor ve çok kötü ekonomimiz.
Umudumuz olsa bizim burada ne işimiz var?
Niye yok mu?
Yok hani ekonomi kötüdür, her şey kötüdür. İş yok, güç yok, millet açlıktan ölmüş, hele bak milletin haline bak. Zaten korona belasından bir türlü kurtulamadık. İşte diyeceğim bu kadar.
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
2023'ü görsek anlatırız.
O kadar kötü.
Eyvallah o kadar kötü.
Yok abi.
Niye yok abi?
Ekonomiye bak abi. Yok abi, kimsenin yok. Hiçbir gencin yok.
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Ülke yok olur abi. Bu gidişle vallahi yok olur abi, evet.
2023.
Savaş çıkar resmen.
Yani seçimden sonra bir şey değişmez mi?
Sanmıyorum.
2023'ten sonra.
Sanmıyorum.
Hiç mi umudun yok?
Yok, hiç yok. Hiçbir gencin umudu yok. Burada kime sorarsan gencin umudu yok.
Peki ne olursa daha iyi olur.
Tayyip Erdoğan giderse. Açık sözlü söyleyeyim.
Bu kadar net diyorsun.
Evet. Giderse çok iyi olur her şey.
Geleceğe dair umudum, bir umut var, Amerika'ya gitmek. Evet, o umut var.
Neden Amerika özellikle?
Çünkü Türkiye'de artık bir hayat kurulamaz. Amerika'da ama kurulur. O yüzden.
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Yani şimdi ülkeye yani görünmüyor ama eğer Erdoğan giderse, Mansur Yavaş gelirse çok büyük değişiklikler olabilir. Öyle söyleyeyim.
Mansur Yavaş diyorsun.
Mansur Yavaş diyoruz.
Güzel.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben 2023'te bir Türkiye göremiyorum. Yani yerine yıkılmış başka bir devlet gelmiş olabilir. Yani Afganistan falan da yani olabilir.
O kadar kötü oldu.
O kadar kötü diyorum.
Seçimden sonra bir şey değişmez mi?
Değişmez. Zaten yani seçimde hile hurdayla yine geri kazanılacak, öyle düşünüyorum.
Hiçbir yerde görmüyorum. Bu baştakiler.
<laughs> Uzaya çıkacağız.
Ha, uzaya çıkacak. Hiçbir yerde.
İnanıyor musun uzaya çıkacağımıza?
Oo, hem de nasıl? Her gün çıkıyoruz ya. 2023'e gerek yok ki. Arkadaş iyi konuşuyor.
Dostum sence 2023'te ülke ne halde olacak?
Valla aynı halde olacak. Değişecek bir şey yok ki. Ne değiştirecekler ki bu zihniyet?
Ne, seçimden sonra bir şey değişmez mi?
Valla pek zannetmiyorum. Değişmez.
Abi geleceğe dair bir umut yok yani, düşünmüyorum.
Niye yok abi?
Değil mi abi? Yani bir gelecek görmüyorum abi. Yani bu ülkede bir gelecek.
Dünyayı yöneten iyi biri olursa Türkiye'yi çok güzel şeyler olur eminim.
Kim iyi yönetir?
Yani kimin iyi yöneteceği belli değil. Normalde giden geleni aratıyor.
Seçim oldu diyelim.
Seçim oldu.
Adaylar belli diyelim.
Yani nasıl bir adaylar, hangi adaylar olmasına bağlı.
Yani bu aralar konuşulan adaylar atıyorum Mansur Yavaş, Meral Akşener, Recep Tayyip Erdoğan.
Yani baştakinden hariç diğerleri olabilir yani, sorun yok.
O kadar diyorsun.
Evet.
Baştaki olmasın yeter ki.
Yeter ki hangisi olursa olsun yöneteceğine eminim.
Tabii ki yok.
Neden yok?
Bilemiyorum. Yok yani. Kurabileceğim bir cümle yok. Ama geleceğe dair hiçbir umudum yok.
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Ülkenin düzelmesini isterim.
Yine aynı.
Ülkenin düzelmesini isterim. Recep Tayyip Erdoğan bu adaletsizliğe bir an önce son vermeli. Herkes özgür bir şekilde yaşamalı. He yani sonuçta insan, yani her insan insandır. Yani ben bunu diyorum sadece.
Peki ne olursa ülke daha iyi olur.
Ne olursa ülke daha iyi olur. Adalet bir de Cumhurbaşkanı'nın özellikle değişmesi lazım.
Benim abi yok abi.
Niye abi?
Ben de bilmiyorum ki. Bunu niye sordun hakikaten?
Öyle soruyoruz insanlara.
He.
Niye yok abi? Niye bilmiyorsun?
Başka soruyorsa gidebilir miyim abi?
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Vallahi bilmiyorum abi. Bana bir şey sorma.
2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Göklerde görmüyorum öncelikle. Ya yerin dibinde görüyorum ya da bir yükselmeye ya da yükselmeye başlayacak, onu görüyorum.
Sıfır.
Niye?
Sıfır bilmeyen benim yoktur.
Peki 2023'te ülkeyi nerede görüyorsun?
Yaşarsam inşallah göreceğim.